Hız Akademi TYT kampının 12. haftasından herkese selamlar. Kampımızın tamamlanması ve TYT konularının tamamını bitirmemize yalnızca 3 hafta kaldı. Buraya kadar eminim hepiniz çok güzel çalıştınız ve netlerinizi yukarıya doğru çıkarttınız. Buradan sonra yapmamız gereken en önemli şey tabii ki AYT çalışmalarına başlamak ama bir şey daha var ki çok kıymetli. Nedir bu hocam dediğinizi duyar gibiyim. Düzenli aralıklarla konu tekrarı yapmak. Evet, bugünkü rehberlik videomuzun konusu düzenli tekrar. Şimdi sana çok net bir gerçekten bahsedeceğim. Çalışmanın kendisi kadar tekrar yapma şeklinde çok önemli. Ne yazık ki çok üzülerek söylüyorum, birçok öğrenci doğru tekrar yapmayı bilmiyor. Hazırsan doğru tekrar nasıl yapılır 5 adımda sana anlatıyorum. 1. Tekrar bir baştan okuma değildir. Çoğu öğrenci tekrar deyince kitabı açıp konuyu baştan sona kadar okuyor. Bu bir zaman kaybıdır. Tekrar önceden öğrendiğini hafızada sağlamlaştırmaktır. Bu yüzden tekrar yaparken asıl hedef yeniden öğrenmek değil, öğrendiğini pekiştirmektir. 2. İlk tekrar ilk 24 saatte yapılmalı. Bir konuyu çalıştıktan sonra yapılacak tekrar ilk 24 saat içerisinde olmalı. Bu tekrarın çok uzun sürmesine gerek yok. 15-20 dakikalık bir tekrar bile yeterli olacaktır. Beynimizin bir bilgiyi uzun süreli hafızaya taşıyabilmesi için o bilgiyle kısa bir süre içerisinde yeniden karşılaşmak zorunda. 3. Tekrar yaparken pasif değil aktif olmalısın. Ekran karşısına geçip bir video izlerken öyle dizi film izler gibi izlersen işte burada pasif olmuş oluyorsun. Aktifleşebilmek için yapman gereken okumak ya da izlemekten ziyade soru çözmek ve not tutmaktır. Buna ek olarak kendini anlatarak da tekrar yapabilirsin. Aktif şekilde tekrar yapmak beynini güçlendirir ve unutmanı engeller. 4. Tekrarı zamana yay. Bir konuyu yalnızca bir kez tekrar etmek yeterli olmaz. İlk tekrar 1. gün, ikinci tekrar 7. gün, üçüncü tekrar ise 21. günde yaparsan bilgiyi uzun süreli hafızaya yerleştirmiş olacaksın. Bu şekilde yapılan sistematik tekrar sınav günü tüm bilgileri sana hatırlatacak. 5. Tekrarı planlı yap. Her hafta sonunda otur ve 10-15 dakika o hafta öğrendiğin konularla ilgili bir tekrar listesi hazırla. Hangi konuları ne zaman tekrar edeceğini yaz. Plansız yapılan tekrar unutulur. Tüm bunları ele aldığımızda tekrar yapmak yeniden bir şeyi çalışmaktan çok daha verimli. Çünkü sınavda başarıyı belirleyen ne kadar çok öğrendiğin değil, öğrendiklerini ne kadar iyi hatırlayabildiğindir. O yüzden bugünden itibaren tekrar alışkanlığını değiştir. Sürekli bir şeyleri baştan okumak yerine aktif tekrar yaparak netlerini arttır.